Bugün yanımda ablam var. Biz de şimdi video çekiyoruz. Biliyorsunuz ki Efe gizlice bizim telefonda oyunumuzu, oyunlarımızın hepsini silmişti. Biz de bu biliyorsunuz yeniden indirmiştik. İki dakika sonra Edgar geliyor arkadaşlar. Bu arada o da yeniden başlamıştı. O da o da Edgar alacakmış. Biliyorsunuz o eskiden Griff'i almıştı.
Eve gideyim mi yanına yapma?
Biz de işte böyle daha çok çabalama düşüncesi yapıyoruz. Yani Efe'yi gruptan atmayacağız. Yani onunla barışacağız. Yani barıştık da zaten. İkimiz de yeniden başladık. Ve dün akşam konuştuk ki ben Edgar alacağım dedim. O da dedi ki ben de ben de Ed, Griff'i alacağım dedi. Sen Griff'i mi alacaksın dedim. O da yok dedi. Ardından ben Edgar alacağım vallahi dedim. O da dedi ki ben Edgar alacağım dedi. Yani aramızda böyle komik bir şey oldu. İkimiz de Edgar alacağız. Arkadaşlar size bir haberim var. Efe Edgar'ı al, yarın alacak. Ben bugün alacağım Edgar'ı. Biz de bugün yani ablamla beraber karakter gelince tıklayacağız.
Eksik sevme doğru.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Beraber tıklayacağız.
Sen koy teyze, ben tuzu vereyim bana.
Biz, bize misafir gelmişti. O yüzden yemek hazırlanıyor. O zaman o yüzden konuşuyorlar arkadaşlar.
Bunu da yanıma yaptım.
Video için uy çok az kaldı. Hadi bakalım başlasın, gelsin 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 gelsin. Edgar gelsin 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 gelsin. Hadi bakalım.
Gelsin hadi.
Çok az kaldı. Bugün Edgar da gelecek. Edgar'la bir iki turda oynarız diye düşünüyorum. Bekleyelim. Gelmesine çok az kaldı. Hadi be gel. Hadi be gel. Sonra zaten bu yer kapanacak. O çok az kaldı. O uf uf vuruyor vuruyor vuruyor. Abla hadi tıklayalım.
Elim çok ıslak ama benim.
Ol, olsun bir şey olmaz.
Hadi tıkladık.
Tıklayalım. Edgar da geldi.
I could do this if I wanted to.
on üç üzerinden üç harika. Burada kapandı arkadaşlar. Bugün üçüncü savaşçımı da aldım.
This is so lame.
Dükkana kostüm gelmiş. Ne gelmiş? Hızlı silahşör Edgar gelmiş.
YOLO!
İlk turumuzda böyle mi oynayacağız? Wii. Hadi oynayalım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Güçlü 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 güçlü.
I could do this if I wanted to.
Edgar çok güçlü arkadaşlar.
Bana saldıracağını. Saldır, saldırdı. Ama benim sayemde zaten yeniyor. Hiç de umurumda değil. Zaten ilk savaşçımı Gus olarak öldürdü. Arkadaşlar size bir dost söyleyeceğim. Ben Edgar'ı ilk aldığımda ne olmuştu biliyor musunuz?
Wow, hardcore.
Yanımda Gus da gelmişti. Hadi bakalım. İyi sekiz yük saldırdı, öldük. Ama benim sayemde kazanıyoruz. Yıldız oyuncu olmamız çok yüksek. Bunlara baksana bir. Şimdi ne yaptım? Al öldü. Tamam. Bir sorun yok. Şimdi senin üzerine atlayacağım. Oo, ikimiz birbirine gelmesi çok iyi oldu. Öldürdü beni. Ama yeniyoruz yani. Çok iyi.
Boring.
Abone olun arkadaşlar. on bir abone bize yetmeyecek galiba. Lütfen.
Wow, hardcore.
Arkadaşlarım çok abone olmuş. Biz de o kadar çok abone istiyoruz. Sizin sayenizde belki o kadar çok abone ulaşabiliriz. Lütfen arkadaşlar. Biz o kadar çok istiyoruz ki o kadar abone olun.
Your throw up.
yüz bin abone istemek suç mu yani?
Back on the grind.
yüz bin abone istemek zarar mı? Soruyorum. Hepsini şu anda en son ben öldürdüm. Nasıl öldürdüm? Öldürdüm. Tahminim yanlış çıktı. Daha Edgar'la sıfır şeyimiz var. Ama şimdi sekiz oldu. İnşallah yüklerimizi çoğaltırız da zaten yeni aldığım belli oluyor. Frank gelmezsen gelme, bize ne. Zaten ben de yeniden Frank almayı düşünüyorum. Zaten alacağım da altı yüz yirmi tane kredi önceden Dynamite'dan geldi.
Back on the grind.
Onlarla alabilirim ama yani ikinci günde M Z'yi çıkartmıştım. Enzo mu? Yok, Hanzo. Bence bu Hanzo'dan kaynaklanmış. Oğlum sen bir YouTuber'ı dövüyorsun madem. Ben geçen Cipso hesabıyla Onur'u yendim. Ardından işi de Bobby, Bobby oyundayla çift hesaplaşmada takım olmuştu. Ardından Bobby'yi yine gördüm. İlk Alper'ini de gördüm çift hesaplaşmada. Ama benim sayemde yeniyoruz yani. Başka hiç kimse benim yerimde yenemiyor. Çünkü Edgar çok güçlü bir savaşçı arkadaşlar. Yani bazıları diyor ki ya, ya diyor yani bazı YouTube kanalları.
Hem V S yapıyorlar. Leon'a karşı bile V S yaptılar yani. Edgar kazanmıştı onu da. Yani Frank'ten de iyi. Yani bu Brawl Pass'e çıksaymış yani destansı kademesinin destansı enderliğine açılacak zaten yine. Yani harika bir savaşçı. Yani şu anda Mandy ile Buster haricinde hiçbir hepsi enderlik kademesine girdi. Diğerleri gizemli ve Buster gizemli, Mandy de efsaneviye girdi. Biz yarısı kadar onları yendik. Onlar yirmili bir sayıda, biz de kırklı bir sayıdayız. Gidelim. Ada bi habidi habudu budu budu. Jojo kim ya? Onun anlamı ne ya? İstemiyorum yeniden ya.
Can't believe I have to do this.
Ah, az önce o yeniden yaptı. Biz onu mu taklit ediyoruz? Biz bunu eğer alırsak ardından doksan beş kredi geliyor. altı yüz yirmi doksan beş ile toplanıldığında ne olur ki? yedi yüz on beş yaptı arkadaşlar.
İnanmam bu kadar
Ambera deyince Amber mı geliyor? Oha yani. Bir eğer savaş ürününe bakacağım. Eğer öyle varsa, gerçekten öyleyse yani
Don't be salty.
El Primo'la yani El Primo diyorum, bununla beraber kaybetmişti. Kendisi oluşurken de çok kötü olmuştu. Ondan sonrasında Windows bir yüzünden El Primo da Surge oluşumundayken Surge'ün Surge bir makineydi. Sonrasında onu öldürdü resmen. Yani El Primo ile bu tanklarda en kötüleri. Buster da tank ama hiç tanka benzemiyor. Baksana hiç güç, çok güçlüye benziyor. Bence onun ona ulaşması değil, daha da iyi, iyiye ulaşması gerekiyor. Yani gizemli enderlik kademesini madem açılıyorsa Buster, yani gizemli olmalı. Gizemliye daha çok yakın olmalı. Penny yenderse yani onun kostümü de şeye gitmesi lazım, destansıya. Hadi gel de oha yani.
Leave me alone.
Yani Kimde? Bizdeymiş. Birini öldürdük.
Don't be salty.
Ama en çok en çok iyi olan biziz şu an. Hayvanlar bak, zaten hayvanları öldürürken ben bile bütün elleriyle doluyorum. Bütün ellerini hep kovalıyorum.
Boring.
Öyle de oluyordu. Bak bir savaşçı öldü. Tamam. Oo, sonunda yıldız oyuncu olduk. Şimdi harika oldu bu. Edgar harika bir savaşçı. Edgar kral, Edgar kral. Harika. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomda herkesle herkese görüşürüz. Herkese bay bay.